Vurmaya hazırlandığı yönündeki endişeler var ve İsrail'in Gazze'deki savaşını e, sürdürdüğünü ancak diğer bölgelerdeki senaryolara da hazırlandığını söyledi Netanyahu. E, belki bu çerçevede CENTCOM komutanı Kurilla da e, bölgede, İsrail'de e, bir misilleme bekleniyor mu? Nedir bu toplantıların amacı Kurilla ile yapılan?
İran'ın Şam'daki büyükelçiliğine yönelik saldırı ve İran Kudüs gücünden üst düzey bir ismin öldürüldüğü saldırının ardından bölgede tansiyon epey yüksek. Hatta dün A B D basınına Amerikalı bir yetkili konuşmuştu. Bloomberg'e demişti ki İran'dan İsrail'e yönelik misilleme her an olabilir uyarısını gündeme getirmişti. Şimdi son açıklamalara bakıldığında Amerikalı yetkililerden İsrail'e İran kaynaklı tehditlere karşı Amerika'nın İsrail'e desteğinin sarsılmaz olduğu yönünde mesajlar geliyor. A B D Başkanı Joe Biden da bu mesajın altını çizdi. Bugün A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken da benzer mesajlar verdi. Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre şunu söyledi bugünkü toplantıda: İran'a bu son saldırıda, yani Şam'daki büyükelçiliğine yönelik saldırıda Amerika'nın herhangi bir rolünün olmadığını ilettik dedi ve İran'ı da bu saldırıyı bölgedeki tansiyonu, gerilimi biraz daha tırmandırmak için bir bahane olarak kullanmaması gerektiğini ya da bölgede A B D üslerine yönelik veya personeline yönelik bir saldırı için bahane olarak kullanmaması gerektiği konusunda uyarıda bulunduk dedi. Bu çatışmanın elbette daha geniş bir coğrafyaya yayılmasını istemiyoruz diye de ekledi Beyaz Saray Sözcüsü. İsrail İsrailli yetkililer başta Başbakan Benjamin Netanyahu olmak üzere İsrail'in Gazze dışında da Gazze dışındaki bölgelerde de çeşitli senaryolara hazırlandıklarını ifade etti. Bir anlamda aslında İran'da ya da İran destekli grupları da kastederek bir yandan da bölgede gerilimin düşürülmesi için de Amerika'nın diplomatik çabaları devam ediyor. A B D Dışişleri Bakanı Blinken bu kapsamda bugün Çin, Suudi Arabistan ve Türkiye Dışişleri Bakanı'yla da son yirmi dört saat içinde bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini biliyoruz. Bir telefon diplomasi trafiği yoğunluğu yaşanıyor denilebilir. Ee, yine e, bugün de gün içerisinde e, A B D'nin Orta Doğu temsilcisi Brett McGurk'ün e, Katar, Suudi Arabistan, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri e, ile e, görüştüğü ve bu ülkelerden de Ee, İran'a İsrail'le gerilimi düşürmesi çağrısında bulunmalarını istediği ifade edilmişti. Tam da bu açıklamanın ardından İran'ın Dışişleri Bakanı'nın Katar, Suudi Arabistan, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye Dışişleri Bakanı ile Hakan Fidan'la da bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bölgede gerilimin tırmanmasını önlemek amacıyla bir diplomatik çabada devam ediyor denilebilir. Üst düzey İsrailli yetkililer İran'ın kendi topraklarından İsrail'e yönelik daha önce benzeri görülmemiş bir saldırı senaryosuna da hazırlandığını ifade etmişti. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant dün hatta İsrail'in savunma sistemi Demir Kubbe Bataryası'na yaptığı bir ziyarette bize saldırmaya çalışanlar çok güçlü bir savunmayla karşılaşacaklar ve sahada da anında güçlü bir karşılık görecekler ifadesini kullanmıştı. Tam bu sert açıklamaların ardından şimdi bugün A B D Merkez Kuvvetler Komutanı, CENTCOM Komutanı Orgeneral Erik Kurilla bölgede İsrail'de temaslarda bulunacak. Hem İsrail Genelkurmay Başkanı ile Herzi Halevi ile bir görüşmesi olacak. Hem de İsrail Savunma Bakanı Yoav Galant'la görüşmesi bekleniyordu bugün CENTCOM Komutanı'nın. Henüz gördüğümüz kadarıyla CENTCOM'dan resmi bir açıklama gelmedi bu görüşmelerde hangi mesajların alınıp verildiğine ilişkin. Ama bir yandan Amerikalı yetkililerden İran kaynaklı tehditlere karşı İsrail'e Amerika'nın güçlü ve sarsılmaz desteğini sürdüğü mesajları geliyor. Diğer yanda da e, Beyaz Saray yetkilileri, Biden yönetimi yetkilileri e, çatışmanın, gerilimin daha geniş alana yayılmaması gerektiğini ve bunun kimsenin çıkarına olmadığı mesajını veriyor bu diplomatik temaslarla ve telefon görüşmeleriyle.